Merhaba arkadaşlar. Yeni bir bölümle, yeni bir oyunla karşınızdayız. Yanımda yine o kişi var. O kişi.
Mer- Merhaba. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
Ee, kaç yılıymış ya bu oyun? Kaç yılı? Bir bakalım.
Bir bakalım hemen.
Ben hatırlıyorum çocukken bunu, aa dedim ne güzel oyun. Kafa, göz, her şey patlatıyorsun falan diye seviniyordum.
Ee, bakıyoruz, bakamıyoruz.
Bakıyoruz. Kaç? doksan, iki bin, iki bin on bir.
iki bin on bir. Yani bu oyunu iki bin on bire çıkmış bu arada.
Tabii ilki kim bilir ne zaman çıktı. Ee, Serious Sam. O iki bin bir, üf.
İlk, ilk oyunu da iki bin bir yılında çıkmış.
Şey, bu oyunun ismini bir şey dedik arkadaşlar böyle. Aaaa diye bağıran bomba adam var böyle, elleri ikili bomba. Neydi adı ya onun? Bir adı vardı, unuttum ama. Neyse, ismi Bomba Adam bu oyunun.
Bomba.
<laughs> O zaman başlayalım bakalım nasıl bir şeymiş. Vallahi unuttum ha. Yani bitirdim onu da hatırlamıyorum da.
Dizi bölümleri gibi ben hiç şey yapmayın.
He. Hadi başlayalım. Turist. Çok kolay. Normal mi?
Normal oynayalım ya.
Aynen. Normal yapalım. Bakalım başlıyoruz. Şey de güzel. Tarihi Mısır falan filan.
Evet. Müziklere bakar mısın?
Korkutucu. Ben bana tırsıyorum bundan. Şeyken küçükken o ilk bomba geldi korkmuşum lan ne oluyor ne oluyor diye de. Bir de şey var.
Bir de gecenin şimdi dördüne falan çekiyor. O yüzden az önceki esnemeleri maruz ki
Aynen gecenin dördünde malum zor bir süreçten geçiyoruz. Uykusuz uykusuz. Bakalım. Başlıyor.
<laughs> biraz böyle aksiyon dolu.
Sanırım oyun Konya'da geçiyor, çöl.
Ova, Sivas falan.
<laughs> Sivas Konya'da geçiyor.
Konyalı ve Sivas olanlar kızmasın.
Aha geliyor.
İşte.
Telif yemeyiz inşallah.
Approaching hot zone perimeter.
Galiba yedik.
Switch to surface scanning.
Surface scanning on. Activity nominal.
What? No hospitality today?
Bence birazcık sesi bir tık kısalım. Çünkü bizim ses gelmeyecek bu sefer. Değil mi?
Tam müzik.
Müziği hatta bayağı kısalım. Normalde bunun müzikleriyle izlenir ama telif atarsa müziği sileriz ya. Burada susuyoruz.
We have contact. Two o'clock, closing in.
Sit tight, we got company.
Jesus Christ! I can't believe I'm out in the shit on my birthday. I'm supposed to be doing blow off a stripper's ass right now.
Güzel giriş oldu.
And I hope you got me a good present, Stone.
All right, Alpha, listen up.
İşte bomba.
Bravo team was protecting a scientist in one of the old museums in Cairo, but H Q lost contact around oh nine hundred hours.
İşte bizim adam bu.
Mental wants to fry the earth, and we're protecting a museum?
This guy thinks he can figure out how to power up the time lock.
Bullshit.
Research don't kill aliens. Big guns do.
Whatever.
Neyse çok ciddi.
Time machine or no, Bravo's out there alone. We get in there, we recon Bravo, we go home.
Adeta bir ölü şehir.
If everything goes tits up, the professor is our top priority. Are we clear?
Clear as nar shit.
Rodriguez?
Warning, warning, warning.
We've got incoming. Take evasive action. Breaking right. Hold on. I got it. I got it.
Ve düştük.
Ve şimdi onları düşüreceğiz.
Ha.
elli canımız var.
Şimdi onlar düşünsün.
Kafalar var. Kolsuzlar var.
Gözünü patlatırız bilmiyorum.
Let's hope they can read a map.
Evet, başladık.
Shit!
Aha. Aa, gözünü patlatırım böyle.
You ought to be more careful.
Bunu
You'll put an eye out.
Bu ne? He, tanıtıyor. Pörtlek göz diye. Adı pörtlek gözmüş bunun. Bir şey söyleyeyim mi? Bu oyun ilk çıktığında şey diye çıkmıştı. Duke Nukem diye bir oyun vardı eskiden. Bir, aa, onu da oynayabiliriz ha. Çok güzel oyun. Duke Nukem. Baya böyle esprili, komik falan.
Give me some skulls and one of these, and it's a party.
Ona rakip çıkmıştı sözde. Bunun şimdi yenisi geliyor.
Stone, it's Quinn. We picked up a mayday from Miller. Give me a sit rep.
O da yenisi geleceği zaman artık imkanlar dahilinde olursa
The chopper's FUBAR. I ended up a few blocks away. I'm gonna rendezvous Alpha now.
Stone, how many times do I have to tell you to wear your seatbelt?
malum artık her şey dolarla olduğu için
Eat me, Rodriguez. What's your twenty?
Aynen. Ne zaman dolarımız olursa o zaman alırız.
We're in front of the museum. You know, where we're supposed to be. Where the hell are you?
Stay put.
Tamam be, geleceğiz.
I'm on my way.
Roger that.
Arama bitmiş. Hadi gidelim.
binadan çıkmamız lazım. Merdivenleri bulalım.
Kesin bir yerde bir şey fırlar yine. Ya bak, inek sesi geliyor. Uuu diye. Bu oyundaki en güzel şey ne biliyor musun? Şey, yaratık farklılığı. Her türden yaratık var.
Her türden var. Birazdan yavaş yavaş karşımıza çıkacak.
Aa, gelişine kafa.
Beyni
Hu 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 hu. Güzel popo.
İsterseniz e, balyozu isterseniz balyozu bırakıp da direkt gözünü gözünü.
Güzel popo. Patlatabilirsin. Ama her şey olabilir diye.
Onlar cam mesela.
O ne be?
What are you looking at?
Şşş.
Neye bakıyorsun?
<laughs>
Bunlar hep cam. Bir şey yapabilir.
Allah, korktum ha. Al sana, beynine patlattım.
Ben de dün gece biraz denerken korkmuştum.
<laughs> Birden çıkıyorlar ya, ondan çok korkutuyor.
Ah, tabi alışana kadar bir süre öleceğiz. Ama şey anladım. Bir şey geldiği zaman direkt otomatikman şey kaldırıyor. Varil.
Savunma mekanizması. Bir tık daha önce vurmanız gerekiyor.
Aynen çünkü
Tam yaklaşmadan. Timing güzel ayarlamak lazım. Oo, yanda da varmış.
ee, her yerde her yerde var.
Önce on iki can geldi. Bu iyi oldu. Güzel upgrade.
Güzel oldu. Herhalde buradan gideceğiz. İnek galiba bu.
İneğin evrimleşmiş hali. İçeride canlar var. Evet.
Görünüyor bir yerden ama nereden yazıyor? Hmm, şey çok güzel. Ekrana ekrana kan geliyor ya. O çok güzel. Bak burada şey İmam Hatipler Kapısı.
<laughs>
Bu, bu oyun bir ara karışıktı ama. Burada bir tane sahne vardı. Doğru mu hatırlıyorum? Şey yapıyorum ama.
Stone, come in. Where are you?
Rodriguez, I told you I'll be there in a minute.
Böyle çöl gibi bir şey var.
It's Jones.
Milyon tane yaratık saldırıyordu.
Rodriguez took... Oh, Jesus Christ!
Aha geliyor.
Oh, shit.
Aha o bağıran vardı ya. Aa o işte benim bombacı. Bombadan. Birazdan burada çıkar bombadan. Burada belki silah falan vardır.
Çıkamadık ya.
Acaba var mı bir şey? Zor değil mi sence?
Zorlayalım. Bir daha deneyelim.
Mm.
Boş ver.
Şu canım gitti. Ve çok hızlı. Şeyini düşürsem birazcık acaba? Mouse şeyleri. Hı. Bir tık daha iyi oldu. Ya dediğim gibi bu işte Doom, asıl bu oyunun asıl şeyi Doom'dur.
Tabii.
Ama
Ondan esinlenerek oluyor bu oyunlar da ama
orada biri de var. Gel lan buraya.
camimizin yanında.
Aha.
Smashing.
Bombacı, bu bombacı bu şey. Bir saatte şarjör değiştiren adam.
Yani bu vurana kadar ezan okunup bitiyor.
Ne oluyor? Bir şey geldi.
Sıkıyor bu.
Bana mı?
Patlatacak sonra galiba bize sıkmaya başlıyor.
Bir de sıkıyorsa kaçarım. Böyle kaçarım. Hadi geldi sıksın. Nasıl şaşırttım ama onu?
Zırh aldık. Artık yeni bir şey oldu.
Gitti o ya. Gitti gitti o.
Arkadan çıkıyorlar.
Böbrekleri. Kalp.
Onu da atabiliyorsun. Kalbi de atabiliyorsun. Çok canımız gitti galiba.
Oh. Allah.
beş can alıyor ya benim ya.
Şu arbede marbede yaptığında Doom'daki bir şey yapsa can can var mı bir yerde sağda solda?
Aa, acil can lazım.
Doom'da mesela şey patlattım böyle özel şey yapıyor. İki ne ya? Çok az sağlık veriyor. Niye öyle?
Ben de anlamadım. Bazen on veriyor da kafasına göre, bazen
Bir de normal abi, zoru düşünemiyorum ben.
aynen. Buradan gidilmiyor galiba ya. Başka bir yol lazım.
Ben şuradan gidiyorum. Bak orada rüzgar esiyor ya. Ben öyle can arıyorum, can.
Burada bir yerlerde olması lazım.
Çöpü can zannettim.
Evet, içeride. Bir ne ya?
Ah, üç. Ne oldu? yirmi iki mi olduk?
yirmi iki can, on zırhımız var.
Bir şey söyleyeceğim. <laughs> Yolu bulamadık. Map yok değil mi? Yok.
Map tasarım yok.
Böyle koşarak gideceğiz.
Tamam. Tamamen doğaçlama bulmamız lazım.
Doğaçlama bulacağım da. Her yer birbirine benziyor ki. Bir de şöyle gidelim. Aha. Sağlık, on sağlık.
on can geldi. Bu ilaç gibi oldu.
Şuradan gidelim.
Evet, burası galiba. Bir on can daha geldi. Galiba boss falan geliyor. Ne oluyor? Evet, oradan gidilecek galiba. Çünkü oradan bir yol var.
Mister Smith, Mister Wesson,
Evet, silah aldık.
Silah.
glad you could make it.
Silahlıyız artık.
Bu saatten sonra artık onlar düşünsün.
Ha.
E,
Aha.
ne oluyor? O ne ya?
Bu işte benim manyak. Patlayan adam. Oy.
Korktum. Cidden korktum. Aa, geliyorlar. Aa, sıkanlar bunlar.
Aa, arkamda da var. Oh. Arkadaş silah olunca.
Aa, geliyor. Biri geliyor. Nereden geliyor? Allah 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 Allah.
Oo. Nasıl ama? Dedikodu, dedikodu var mı?
Manyaklar ya.
Nasıl bağırıyor? Aaaa. Mermim, mer, mermim sınırsız galiba.
Allah Allah. Galiba bence de. Çünkü böyle böyle bir oyunda şey olmaz yani.
Daha iyi.
Güzel güzel can veriyor.
Ha bak bak buradan deli gibi patlatıyor var ya. Kafasına bomba. <laughs> Bak burada adam coşacak. Evet. Var mı bir şeyler?
On can on can veriyor.
On, on can on can.
Herhalde burada bir şeyler olacak yani gerçekten.
Bak bak birazdan şurada coşacak bak. Hatırladığım kadarıyla.
Oyun kaydettiğine göre.
Bak şimdi bak bak.
Evet.
Bak şöyle bak. Aaaa! Kaç.
Ah! Put a sock in it.
Aman. <laughs>
<laughs> Evet, burada bizim etmemize de gereken şeyi söyledi.
Uh-oh.
Oha.
Müzik de geldi oraya. Diyebiliriz belki.
Oğlum böyle bir şey koşmasana üstüne.
İyi Allah'tan birini patlayınca bomba olduğu için hepsi patlıyor.
Ha. Aaaa!
Evet, adamın sözü ismini aklımızda şu an söylüyoruz.
Ha.
Tam
Siz de anladınız. Oğlum. Aaaa! Aaaa!
<laughs> Çok acayip bir giriş oldu şu an.
Ulan. Peşini bırakmadı bana.
Başlığı şimdiden bulduk.
Ha.
Bağırmalı çağırmalı.
Aynen bağırmış öyle şey. Aaaa!
İsmi A. <laughs> Başlık A.
<laughs> Ya da atlatmışızdır.
Yani daha var mı? Varsa da yani yok artık. Ülkenin insanlarını öldürmek mi?
Ay ben bu sahneyi hatırlıyorum. Save var mı save? Ne olur normalde ben bir kaydediyorum. Bunu. Çünkü ben burayı hatırladım. Burada burayı koruyorduk. Eskiden oynadığım şey, şey kadarıyla hatırlıyorum hatta.
Burada burada bölümü şey mi yapsak, korusak mı bitirsek?
Ne yapalım?
Eğlen.
Quinn, I've got a visual on the chopper.
Kendi kaydetti eğlen.
Aynen.
What's Alpha's status? I lost contact.
Bak burada şimdi çok şey var.
In pieces.
Zaten yirmi beş canlar, on canlar bu kadar verdiğine göre.
God damn it! Any survivors?
Negative. And it's too hot out here to hang around. I'm heading inside to find Professor Stein.
Copy that. Watch your six. That place is probably full of aliens.
It's about to be full of dead aliens.
O zaman burada mı bıraksak?
Arama bittikten sonra bölümü burada kapatalım bence. Nasıl oyun?
Bence gayet iyi oyun. Yani bu daha en başında bu kadar güzel karakterler varsa sonrasında neler olacak?
Oo, neler çıkıyor. Işın atanlar, uçanlar, kaçanlar, bir sürü motorlu motorlu bir şeyler var.
Bence bu oyunun devamının gelmesini istersin. Biz de istiyoruz valla.
Yani isterlerse izlesinler. <laughs> Beğensinler. Biz ona göre deriz ki ha uyarıyı aldık, istiyorlar diye devam ederiz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Sağlıcakla kalın.
Aynen. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.